Geçerken gördüm boks torbası sanırım sataşıyordu.
Hayır.
İstersen ona haddini bildiririm, ben onu harcarım.
Hayır.
Ona haddini bildireceğim, sonra seninle bir randevuya çıkarız.
Deli misin?
Kendime hakim olamıyorum artık, tutma beni güzelim.
Sen deli misin?
Gel seninle çalışalım, kız ellerinle bana yumruk at. Hissetmem bile, bebeğim bu vücut taş gibi. Zehirli yılanlarla yüzerim, Slenderman'i nakavt ederim. Bana yumruk işlemez, kız ellerin çiçek gibi.
Defol git.
Seni seviyorum lan zilli, ne güzel şeysin lan sen. Kız senin baban Nusret mi? Nefissin ve ısırık ver. Seni tuzlamak istiyorum, çünkü bebeğim çok şekersin.
Çok odunsun.
Ama bak bu odun senin için yanıyor.
Git başımdan, git başımdan.
Babandan isteyeceğim seni.
Git başımdan, git başımdan.
Çok yakışır olmak gelin.
Git başımdan, git başımdan.
Bari bir çay içelim. Bak bu çay Rize çayı bir yerde bulamazsın. Seni çaylarım bebeğim.
İntikam almak için geldim. O benim hatunum lan.
Uza buradan boks torbası, bu kız benim, o da beni istiyor.
Yok.
La kız sana sarılarak uyuduğum günleri ne çabuk unuttun.
Hayır. Ne zaman?
Gel dövüşelim, kazanan kızı alsın, kendine güveniyorsan.
Tamam kabul, deli gibi çalışıp sevdiğim kız için dövüşmeliyim. Rakibim çok güçlü ama ben olacağım en iyisi.
Beni çalıştır Kerimcan. Vur bana vur bana asla acıma. Onu mahvetmeliyim. O kız benim ulan, o kız benim.
Bu tarafta havuç var, bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın, iyi olan kazansın.
Senin işin bitti lan torba, taraftarlar benimle.
Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda.
Hadi gel boks torbası. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi?
Vur bana vur bana vur bana vur bana. Hiçbir şey hissetmedim.
Benim için dövüşmeyin. <laughs>
Bu da tam kezban çıktı.
Sevdiğim kıza kezban mı dedin sen?
İşin bitti senin hakem.
Ne oldu lan, artistliğiniz kim oğlum sizin? Kız da benim, en iyi dövüşçü de benim lan. Gel kız buraya.
Tamam bey.
Aferin. Siz neye bakıyorsunuz lan? Neye bakıyorsunuz? Evet arkadaşlar.